Vallahi şaka mıdır nedir?
Olcay ablacığım, o hareketi cuma günü yapacaksın.
Kamera şakası.
Şimdi erken daha. Daha haftanın başındayız.
Erken konuşuyorsun bebeğim.
Aysun kamera şakası izledi.
Ne yaptı ben göremedim. Çok erken bebeğim.
Devam ediyordu gitmeye. Kapıya doğru gidiyordu.
Ay inşallah bu hafta kapıda çıkarsın. Bak gerçekten Olcay bacım. İnşallah.
Reyhancığım seni çok seviyorum.
Ay
Reyhan
Her şey kısmet.
teşekkür ederim.
Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Reyhan Hanımcığım.
Kısmet.
Sen her zaman bir masadaki kayınvalideyi bacı ilan ederdin. O haftada o giderdi. Ne olur bu hafta bacın Olcay olsun.
Ben kimi çok seviyorsam ezelde sevdiğim insan gidiyor.
O bacın Olcay olsun.
Bak bacım oldun.
Ne olur.
Çok beklersiniz.
Bundan sonra bacımsın.
Ay.
Olcay olsun.
Ay ben öyle bir güleceğim, öyle bir kahkaha atacağım ki cuma günü görürsünüz.
Kapı. Ok işareti. Kapıyı gösteriyor.
Bacı ilan eder misin lütfen?
Türkiye izleyecek, Türkiye.
Ok işareti.
Göndereceğim sırayla.
Kız sen şaka mısın?
Herkesin sırası var.
Kamera şakası mısın?
Seni seviyorum Reyhan Sultan.
Göz görüyor ya. Olmayan tabak gidip 5 puan alıyor ya.
Herkesten bir alan.
Çiğ, hamuru çiğ.
Ayıp yani, ayıp. Olmamış ya, pişirememişler hamuru.
Pişmemiş hamuru. Pişmemiş.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bak seyircim, ben ne diyorsam bana inanın, yürekten içten söylüyorum.
Evet hanımlar, gelinlerimi ayağa rica edeyim. Günün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelin... Çeyrek altını kazanan gelin... Beyza Nur!
Aa, inanamıyorum.
Bravo! Buyurun ilk günden. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun hanımefendiciğim.
Ay.
Kızlar bakın burada ne var? Çeyreğim. Ve bugün benim birinci günüm.
Tebrikler.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İlk günler. Bu ne şans. Vallahi bravo. Buyurun gelin. Gelin, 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 gelin hanımlar. Tebrik ediyorum Beyza Nurcuğum. Sizi de öyle. Tekrar hoş geldiniz. Herkese bol şans diliyorum yeni haftada. Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın. Günün toplam puan durumu şöyle. Beyza Nur 18 puan, Aysun 17 puan, Seren 10 puan, Ezgi 10 puan.